Değerli motor sever dostlarım, gelin sizlerle İstanbul'un en yoğun trafik noktalarında 2,5 dakika birlikte seyredelim, birlikte motosiklet sürelim. Yaklaşık 15.000 kilometredir bu motoru kullanıyorum. Bu süreç zarfında motosikletin başına ne geldi, ne oldu, neden alınmaz bunlara değineceğim. Motosikletteki paslanmaları göstereceğim. Onun akabinde ne kadar yakıt tüketiyor, nasıl kullandığımda bunu göstereceğim. Ve daha sonra İstanbul'un yine en yoğun trafiğinde size iyi seyirler dileyeceğim. Şimdi ben susayım, video konuşsun. Evet değerli dostlarım, 14 küsür bin kilometrede motosikletimizin hali, görüyorsunuz paslanmaları. Hadi insan şunu bir tık kaliteli yapar ya. Görüyor musunuz? Kesinlikle son derece düşük kaliteli. Bakın titreşimden her yer dökülmüş. Ben yine kontrol ediyorum. Her aklıma geldiğince anahtarlarımı alıp sıkabileceğim neresi varsa sıkıyorum. Bakın mesela buradaki bu reflektör amasöre nasıl zarar vermiş. Orayı oluk gibi çizmiş arkadaşlar. Bakın daha da yanaşayım. Daha da göstermeye çalışayım. Temiz olmadığı halde bu kadar net görünüyor. Bakın. Nereden baksanız orada 2-2,5 milimetre çukur oluşmuş.
Görüyorsunuz bak nasıl sallanıyor. Egzozu görüyor musunuz dostlar? Nasıl çürümüş. Ya 14.000 kilometrede 1,5 yıllık diyelim motoru. Bu kadar çürür mü ya? Size soruyorum arkadaşlar, bu kadar çürür mü? Bakın mesela motorun bu kısmından çok az da olsa yağ sızdırıyor. Kesinlikle çok az. Çok fazla değil. Büyük ihtimalle sübap keçeleri bozuldu, çürüdü diye düşünüyorum. Ya da yağ kaçırmasına sebep olabilecek orada başka ne varsa artık. Amortisörlere bakalım dostlarım. Bakın amortisörlerin gerek içi gerek yay ne kadar paslanmış. Egzozun bu kapağın zaten arka kapağın düşmesi kronik. Ve görüyor musunuz titreşimden nasıl da düşmüş. Bir tane tutan somun var orada sağ tarafta. Burası düşmüş, oraya uyarlayacağım bir tane. Evet dostlar, motor gördüğünüz gibi alınır mı alınmaz mı siz karar verin. Bana kalsa alınmaz arkadaşlar. Evet dostlar, gelin siz de İstanbul trafiğinde seyredelim. Araçlar arasından geçerken nasıl geçiyorum? Hangi araca ne kadar yaklaşıyorum? Gerek küçük araç, gerek büyük araç, gerek tır, kamyon denk geldiğinde nasıl seyrediyor ve nasıl solluyorum? Video seyretmek işini bilen insanlar için gerçekten de çok katkısı olan bir şey. Birçok şeyi videodan öğrenebilirsiniz. Ben aslında çok fazla konuşmak istemiyorum dostlarım. Hem insanların bazı motorcu arkadaşlardan tutun da bazı araç sürücüsü arkadaşların nasıl şuursuzca araç kullandığını kendi gözlerinizle görün. Yani ben normalde çok küfür eden biri değildim ama trafiğe çıktığımda ağzım çok kötü bozuluyor arkadaşlar. Kesinlikle yani hayvan gibi yola atlıyorlar. Ne sağına bakan var ne soluna. Ya bu yol ıslak ama bu motorcu durabilecek mi? Hiç düşünmüyorlar arkadaşlar. Hayvan gibi yola atlıyorlar. Kaç kez bana denk geldi. Elimde olsa onları zincire vurur ahıra bağlarım sığırların yanına. Çünkü sığırdan farksızlar. Kimse kusura bakmasın. Yani benim motorum dar olduğu için birçok noktaya girebiliyorum. Ben mesela bir motorcu arkadaş denk geldiğinde ben diyelim ki sollama mı yapmak istiyorum aracın sağından, uygunsa eğer, bakıyorum aynadan gelen bir motosikletli arkadaş var mı? Eğer benim arkamda motosikletli arkadaş varsa Ben solluyorum. Ama eğer o arkadaş ben aracın sağında iken, yani sağından sollama hareketine başlayacakken eğer o solundan affedersiniz hayvan gibi dalmaya başlamışsa, başlayacaksa bunu fark etmişsem ben hemen hızımı yavaşlatıyorum arkadaşlar. Ben sollamayı kesiyorum, sollamıyorum. Ya araç iki arada bir derede kalıyor. Araç bir paniklese, birazcık sağa kırsa bana kaza yaptıracak. Birazcık sola kırsa soldaki o zeki arkadaşa kaza yaptıracak. Ben adama niye böyle bir, yani adamı niye böyle bir duruma düşüreyim ki? Böyle bir risk alınır mı arkadaşlar ya? Alınmaz. Kesinlikle alınmaz arkadaşlar. Dikkat edin. Bazı araç sürücülerine de gıcık olduğum için kimse yol vermiyor. Bazen de sırf gıcıklığını alan çok dar olsa da oradan geçmek istiyorum. Yani videolarımı seyreden aslında yeri geldiğinde bana da hak vereceksiniz. Yeri geldiğinde diğer araç sürücülerine de hak vereceksiniz. Ama ben mümkün mertebe gerek ben, gerek araç sürücüleri, gerekse motosiklet sürücüleri, hatta yayalar dahil kimseyi zor durumda bırakmayacak şekilde sürmeye çalışıyorum. Durum bundan ibaret dostlar. Kısaca şuna da değineyim. Benim motorumda hatırladığım kadarıyla 4. karbüratör taktım. PZ27 var. Ve tam randımanlı devirli kullanırsam motosikleti 2 lira 20 kuruş civarında yakıyor. Ama 45-55 arasında kullanırsam da 1.40 ila 1.65 arasında yakıyor arkadaşlar. Benim de güzergahımda çok ciddi bir trafik olduğu için çevre yoluna çıkmadığım sürece basmıyorum. Ortalama 45 bana yetiyor. Dolayısıyla ortalamada 1.50 gibi yakıyorum. Aynı karbüratörle 2 lira 20 kuruş, hatta full zorlasanız 2,5 lira civarında yakacaktır. Böyle bir durum var. Arkadaşlar videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Kazasız belasız sürüşler diliyorum dostlarım.